Merhaba arkadaşlar. Bugün basit bir devre yapacağız. Devremiz pır sensörlü hareket devresi. Arkadaşlar bu ne işe yarayacak diyorsanız, e, bu hareket gördüğü anda e, bir iki saniye bip diye öten bir devre. E, uygulama yerleri nerededir derseniz, e, çeşitli iş yerleri vardır. Yani e, mesela arka bölüm, ön bölüm olan iş yerleri vardır. Siz arkada çalışmak zorundasınızdır. Ön bölüme giren çıkan var mı diye sürekli kontrol etmek zorundasınızdır. Bunu kapının kenarına koyarsanız içeri her insan girdiğinde bip diye ötüp sizi uyaracaktır. Bu gibi uygulamalarda kullanabilirsiniz. Evet, malzemelerimizi tanıyalım arkadaşlar. Bu pır, yani hareket algılama sensörü, kendinden modüldür. Ee, üzerinde e, ötme süresi ve hassasiyet, yani algılama hassasiyeti bölümü vardır, ayar bölümü. Burada e, artı beş volt, eksi ve ortadaki de çıkıştır, sensör çıkışıdır. Bunu kullanacağız arkadaşlar. Bunun haricinde iki tane direncimiz var. Bir tane beş volt devreli buzzer'ımız var. Artısı eksisi bellidir bunun. yetmiş sekiz sıfır beş B C beş yüz kırk yedi yüz nanofarad kondansatör, dokuz voltluk pil ve pil yuvası. Arkadaşlar bu devre sürekli açıkken pili beş ayda ancak tüketiyor. Gayet verimlidir. Evet, ben baskı devremizi çoktan çizdim, hazırladım. Hadi şimdi montaja geçelim.
Evet arkadaşlar, pilimizi taktık. Sıra denemede. Evet. Devremiz çalıştı arkadaşlar. Cihazımız buydu. Bakın. Elimin gölgesinden hareket ettiğimi anlayabiliyorsunuz. Arkadaşlar bu pır dedektörler çok hassastır. Bu pır dedektörler sekiz metreye kadar e, insanı algılayabiliyor. Dolayısıyla önündeki o plastik benzeri madde bunun açılarını çok geniş açı yaptığı için şu anda hiç kıpırdamadan çekmem lazım. Yoksa kendi kendine de ötebiliyor. Evet. Mesela bakın elimi kaldırdım. Ötüyor. Ama bakın belirli bir süre ötmeyecektir. Modülü tasarlayan mükemmel tasarlamış. Bakın. Yani saniye saniye ötmüyor. Belirli bir süresi var. O süreyi geçerse ötüyor. Evet arkadaşlar. Modülün üzerindeki ayarlarla oynayabilirsiniz. Hassasiyet ayarı ve ötme süresinin ayarı için. Bakın. Hatta biraz açıyı farklı yapalım. Bakın. Şuradan bile alıyor arkadaşlar. Yani bu aşağı yukarı yüz yirmi yüz otuz dereceden fazla alıyor. Bakın şu anda hala aldı. Hatta biraz uzaklaşayım. Şu anda almayacaktır zaten. Tabii kıpırdamamam lazım. Kıpırdıyorum.
Evet arkadaşlar, devremiz çalıştı. Arkadaşlar bu devreyi böyle çıplak çalıştırmayın derim. Çünkü bu dışındaki madde, bu plastik madde her açıdan hareketi algılamak için bir nevi mercek gibi bir şey yapmış. Dolayısıyla siz bunu bir kutuya yerleştirin ve kutunun bu bölümünü açmayın. Yani burada maksimum şu kalemin kalınlığı kadar nedir? sekiz milim, on milim ya da işte beş milim bir delik açın. Bu sensörü oraya yapıştırın. Sadece ön tarafından şöyle bir yer görse yetiyor arkadaşlar. Bunu da kapının kenarına koyarsınız. Kapıdan geçenin hareketini anında algılar ve öter. Ee, bu sensörlerin bir özelliği vardır arkadaşlar. Camdan geçemez. Yani e, cama karşı karşıya tutsanız bile yoldan geçene ötmeyecektir arkadaşlar. Camı geçip de camın arkasındaki hareketi sezemez. Evet arkadaşlar. Ee, istiyorsanız benim gibi de yapabilirsiniz. Buradan tel çekerek. İstiyorsanız kabloyla da uzatabilirsiniz. Önemli olan e, buzzer'ın artısına eksine dikkat edin. Buzzer devreli buzzer arkadaşlar. Bakın tekrar diyorum, devreli buzzer. İki tip buzzer vardır. Bir tanesi hoparlör buzzer, bir tanesi devreli buzzer. Hoparlör buzzer'da bip sesini sinyal olarak vermeniz gerekir. Devreli buzzer'da da sadece elektrik vererek bip sesini çıkaran devre kendi içindedir. Bu kendi içinde olan. Burada e, pır sensörümüzün iki tane potansiyometresi vardır. Şuradaki potansiyometremiz e, ötme süresini algılar. Bakın sona kadar. Az önceki duyduğunuz ses bunun minimum sesi. Bunu daha da uzatabilirsiniz yani. Ee, buradaki de pır sensörün harekette algılama kalitesi arkadaşlar. Yani çok hafif hareketlerde algılayabilir. Ee, ciddi hantal ağırlıkları da, yani ağırlıklı hareketleri de algılayabilir. Onun haricinde herhangi bir şey diyeceğim yok. yetmiş sekiz sıfır beş. Arkadaşlar pır sensörünüzü aldığınız zaman aynı benim gibi şaşırabilirsiniz. üç tane pin var ama üçünde de ne olduğu yazmıyor. Tasarlayan vatandaş güzel tasarlamış ama bir şeyi e, çözememiş. Maalesef burada yazıyor arkadaşlar. Bakın V C C out G N D. Buna da bakarsınız arkadaşlar. Ters takmayın. Ben bu pır dedektöre göre yaptım. Piyasada zaten çoğu satıcıda aynısından var. Herhangi bir fark etmez. Arkadaşlar bu devrenin aşırı bir masrafı yok. Bu pır sensör çok pahalı bir şey değil. Ben altı liraya almıştım. Şimdi olsun olsun on on iki liradır. Yani toplamda döke saça derseniz yirmi liraya falan mal olur pil hariç ve kutusu hariç. Ee, genelde iş yerlerinde bu çok hoşa giden bir devredir. Yani kullanılan bir devredir. Siz de kendinize yapabilirsiniz. Soğutucu ısınmadığı için kafayı kestim. Ben şu şekilde de monte edebilirim. Biraz daha kıvırabilirim. Onun için kafa, kafasını kestim. Vidalama yerini kestim.
Evet, onun haricinde diyebileceğim bir şey yok arkadaşlar. Bunun pil ömrü beş altı ay. Ben bundan daha önce yapmıştım. Yani beş altı ayda bir pil bitirir. Ama kullandığınız pil de birazcık kaliteli olması lazım. Çünkü çok adi piller de var. Onlara bir şey diyemem. Alırsanız bir defa alın. Alkalin yazan pillerden alın. Tanesi on on beş liradır ama uzun ömürlüdür arkadaşlar. Evet, devremiz çalıştı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.